Günaydın canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bu cuma gününde sizlere bir video çekeyim dedim. Canlar, videolarımı izlemeyi unutmayın. Bana destek olmayı, like atmayı, abone olmayı sizden rica etsem. Tabii ki emrivaki değil. Ben sabahtan tavuk, bir videomda tavuk kızartacağım demiştim ama kızım bana yapacağım yemeği değiştirdi. Şimdi fırında tavuk yapacağım. O da tavuk almış. Ben de aldım. Ben tavada kızartmalık aldıydım. Kanat, but falan. O da gitmiş kalça but almış. O da fırına yakışır. Ve onun aldığı da marketten almış. Biraz tarihi erken. Onu pişirmek zorundayım. Şimdi ben patatesimi e, soydum, doğradım. Tavuklarımı yıkadım. Çocuklar, şimdi size böyle göstereyim. Ay, telefon yamuluyor. Şimdi ben e, bunun baharatlarını koyacağım. Önce bir tuzunu ve ne koyuyorum bakın. E, elimle tabii güzelce karıştıracağım tepsinin içinde. Tuzunu böyle bir atayım. Tuzsuz iyi olmaz. Tavuk bilhassa tuzsuz iyi olmuyor. Ee, şimdi buna şey atacağım. Ee, kimyon atacağım. Bu da şey, hmm, neydi bunun adı ya? Oh. Kek. Kekik, kekik. Kekik de attım biraz. Kimyonu da atayım. Kimyon kaşıkta bulamadım. Şöyle bir atayım. Karabiber koymayacağım tabii. Buna karabiber gitmez. Heh, kimyon. Ee, toz kırmızı biber. Toz kırmızı, kırmızı biber çok lezzet veriyor. Şimdi bunları hepsini birden bir de e, çiçek yağı koyacağım. Zeytinyağı değil. Birlikte karıştıracağım ben bunları. Şimdi bunları koyayım yerine. Baharatlarımızı şimdi kapatalım da dökülmesin. Yağımı alayım arkadaşlar.
Çocuklara kahvaltısını ettirdim. Sabah okuldan geldiler, etmeyeceğiz dediler ama sonra koşa koşa kahvaltıya geldi. Ettiler. Ama epey zaman oldu. Şu anda saat iki buçuk. Şu anda mecbur. Ben şimdi bunları hepsini birlikte yağını da koydum. Güzelce birbirine yedireceğim. Sonra da fırınımı ayarlayacağım çocuklar. Kaan'cığım fırının içini boşaltsana, elim şey tavuklu. İçindekileri anneannem bir çıkarıver. Hadi gel ya. Gel kuzucuğum gel. Epeyden beri tavuklu e, şey patatesli tavuk yapmamıştım fırında. Bugüne kısmetmiş. Şimdi bir güzel. Bak Kaan gelmedi. Geliyor mu Kaan? Fırını boşaltıver anneanne. Acıktınız değil mi? Üçte üç buçukta yersiniz. Bir de ayran yapayım size. Buraya anneanne. Buraya. Dizinle mi tutuyor?
Evet.
Dur ben sokayım kafamı. Bismillah. Şimdi Kaan bir ayarını kaçtaymış? altı yüz ayarladı. iki yüz iki yüz otuz falan. O yeterli. Bir de çayımızı bir taraftan da canlar tarhana. Bir taraftan da tarhana karıştıracağım kızıma. Kızım tarhanayı seviyor. Kenarda çorbayı bitirmişler. Bir taraftan da tarhanayı yapayım ben. Tavuğumu ayarladım. Bu aralar hep yemek videosu oluyor ama yapacak bir şey yok. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir taraftan bunu başlayayım.
Hatta ne yapıyorsunuz dostlar? İyi misiniz? Bizler iyiyiz gördüğünüz gibi. Şimdi bunu biraz salça koydum ama biraz da sostan koyacağım. Sosun içinde soğan var tabii. Tarhanayı da koymuştum. Tarhanayı yoğururken sosunu koymuştum ama soğan da koydum da yirmi kiloya ne kadar yetecek tabii ki. Şurasını ayarladım. Ben biraz da sos koyayım. Kaan bak çocuğum kim geldi. Arkadaşların herhalde Kaan.
Ama ben dışarı.
Ha?
Geleyim mi?
Artık dışarı çıkma anneannem ya. Soğuk çocuğum. Kaan'ın arkadaşları gelir. Kim?
Eve yeni geldim.
Kim geldi?
Arkadaşlar eve yeni geldim.
Aa, yeni geldin anneannem ya. Alsaydın arkadaşını eve, kimdi o? Alsaydın da oynasaydınız. Kaan çok arkadaşlarını eve almıyor. Ee, diyorum al ama almıyor. İşte kendi bilir. Ben tereyağı üzerinde e, canlar çiğden koyacağım. E, tarhanaya, çorbaya tereyağı çiğden koyarsan daha lezzetli oluyor. E, sosun içinde filan normal e, zeytinyağı var. Evet. Sizleri yalnız bırakıyorum ama bir tane tripod alayım da beni tam buradan çeker. Yani uzaktan da çeker. Bakalım ne o, çapçup mu şapşup mu? <laughs> Adını da bilmem, indirdim. YouTube'dan bakalım becerebileceğim mi? Videoların kesmesini. Tereyağı da çıkmadı. Oraya yeni tereyağı koydum. Sokuşturdum onu oraya. Güzel tereyağlı, lezzetli olsun değil mi? Her şeyin lezzetini tereyağı getiriyor. Maaşımı alayım da kızımın tereyağlarını bitirdim. Duymasın, ona tereyağı alacağım.
Tereyağları bitirdim yemek yaparken hepsi bitti. Azıcık kaldı. Anne diyor sana diyor yemeklerde diyor kaşar peynirle tereyağı yetiştiremiyor sana diyor. Yavrum ne yapsın, haklı çocuk. Ya işte böyle. Şimdi tarhanayı e, küçüklerimiz bilmez, büyüklerimiz bilir. Özleşene kadar karıştırmazsak topaçlanıyor arkadaşlar. Böyle bir güzel onu karıştırmamız. Bugünkü videolar yarın gelecek. Bir gün sonra geliyor. Dünkü videolar bugün geliyor. İşte böyle canlar. Videolarımı izleyin. Ve bol bol mesaj. Mesajlarınızı bekliyorum. Videolarım biraz az izleniyor. Yani canlıya geliyor çocuklarımız çok çok ama videolar az izleniyor. Bir zahmet videolarımı izleyin. Annelerinizi, aile büyüklerinizi, çok öğrenci çocuklar var herhalde beni izleyin. Ailelerinizi de abone yapın. Onlar da izlesin. Böyle benim yaşımda olanlar böyle benim gibi günlük hayatı olan insanları izliyorlar. Biliyorum. Onlara abone yapın, gösterin. Tabii önüne çıkmadan bilmezler. Haliyle. Öyle canlar işte. Ne yapalım? Ah bak ne aradığım şeyi bulamadım. Ah, ben şeye de atmam ama. Bir tane ha. Küçük bir çırpıcım vardı. Bak buldum. Küçük bir çırpıcım. İyice. Benim kızım biraz şey pimpiriklidir. Güzelce özleşsin diye bir de onu çırpıcıyla <laughs> karıştırıyorum. Her şey e, çorbanın kaymağını süzer, süzgeçten geçirir. Süzer. E, eyvanlı ayranı süzer. Yani öyle. Bir türlü ona şey yapamadım. Kızım üzerinden kaymağını al. Kaymak tuttuysa onu al at. Öyle ye. Süzüyor. Süzüyor. Muhakkak süzüyor. İşte ne yapalım? Canı sağ olsun. Onun da şimdi böyle yağımızı koyalım. Ben şimdi bunu kısık ateşe alacağım canım. Buraya da bir, bir bardak daha çayımı süzeceğim. Kalmamış ama olsun. Çayın biri soğuyor, döküyorum. Soğuyor, döküyorum. Yani öyle oluyor maalesef.
Soğudukça döküyorum. Yarın öbür gün ben iki gün yokum. Evime gideceğim. Oradan çekim yapacağım sizlere. Canlar. Ee, şimdi annesi yarın annesi yarın okula gitse bile çocuklar bu akşam babaannelerine gidecekler, dedelerine. Babaannesiyle dedesine, babalarına yani. O yüzden işte öyle. Tarhanamı kısık ateşe alacağım. Kısacağım. Burada iyice pişsin. Çok güzel kaynasın. O zaman tarhana lezzetli oluyor. Tarhanayı ben kendim ürettim. Arkadaşlar elim <laughs> yanıyor da. Kendim yaptım Eylül ayında. Hazır değil. Ben önce çalıştığım zamanlar sizlere anlatmıştım. Ee, şey e, hazır. Beypazarı tarhanası alıyordum çocuklara. Beypazarı iyi, tarhanası iyi derler ama ne kadar ellerinde markette durduysa Irmak bebek. Ha, eve getirin tarhanayı, Allah kızım ıslatmış. Ben de işteyim. Islatmış çocuklar. Kurtlar üstüne çıkmış. Tarhananın. Ay kızım görmüş, ay şey yapamamış. Tam döküyormuş. Irmak da ağlıyormuş. İçeceğim ama ne ağla ne ağla. Ben tarhanayı içeceğim. Küçücük tarhanayı çok seviyorum. Ay annesi artık süzmüş de. Azıcık vermiş. Allah günah yazmasın. Aa, günahı o satan kim ürettiyse onu bayat bayat tarhanayı satan kişiye olsun. Benim çocuğum küçücük bebek ağlıyor ya. Tarhanayı da bekliyormuş, biz pişirsin annesi diye. Sen onu mecbur kalmış çocuğun onu vermeye. İlle de içici. Çocuk anlamıyor. Anlamıyor çocuk. Tuzuna bakmadan fazla koymuyor. Anlamadığı için mecbur kalmış vermeye. Ah. İşte böyle. Ne yapacağım, mecbur. Azıcık vermiş. Sonra e, bayağı da almıştım. Yarım kiloluk yapmışlar paketleri. Böyle dört beş paket aldığım yere götürdüm. Dedim. Bakın alın bunları. Tanıdık bir market. Ee, çalışıyordum. Çalıştığım yerde bir marketten aldım. Ee, böyle o da küçük market. İki arkadaş çalıştırıyorlardı. Bakkal gibi.
Aldı yani. Yani özür diledi benden. Hemen o hafta kış, kış günü şey mayalı, tarhana mayalı. Hemen ani, acil tarafından. dört beş altı kilo bir şey mayaladım kışın. Kışın onu hemen iki üç günde oldu bu. Çok da bekletmedim. Irmağımın e, acele ediyor, içecek çocuk. Hemen onu hmm, yaptım kış günü. Evde doğalgazı son şey açtım evin içine. Bir videom vardı hatta. Oradan tuzuna bakıyorum da çok az hafif. Oradan arkadaşlar işte yani tarhanayı yaptım, kurudu. Elekten geçirdik. Çocuğum yedi. O gün bugün o zaman çalışıyorum yatılı devamlı diye hazır alıyordum. O gün bugün ay, hep kendim yaparım. Ama Bursa'dan geldiğimde iki bin ikiye kadar kayınvalidem sürekli yapıyordu sağ olsun. O yaptığı için ben yapmıyordum. O yapıyordu. Yani bana, ona. Tabii aile büyükleri yapıyor çocuklara. Ben nasıl yapayım benimkileri? Öyle işte arkadaşlar. Mecbur. Yani şimdi bunu nane koymayacağım ben. Kararıyor. Kimisi sarımsak koyuyor. Benim çocuğum sarımsağı sevmediği için ben sarımsak koyamıyorum. Fırında kızıyorum diye bakıyorum. Evet, başlamış kızmaya. Kaç derece? iki yüz iki yüz küsür. Biraz daha yükseltti. İşte öyle canlar. Bir de şey akşam bir rüya gördüm. Ee, köyden şehire diye bir gençler, karı koca, iki e, karı koca gençlerin bir YouTube kanalı var. Bunları gördüm akşam rüyamda. Hayır olur inşallah. Ben önceleri onları izlerdim. Ee, Egeli bunlar. E, Muğla'dan oraya yakın daha bir değişik köye gittiler. Önce Muğla'ya gittiler. Orada pek Muğla'da yapamadılar köylerinde. Sonra başka köye geçtiler. Onların da iki çocuğu var. Ve onların ta pandemiden beri, pandeminin başından beri köye taşındı onlar. Çocuklarıyla yaşıyorlar. Orada köylü oldular gençler bir de ikisi. Üniversiteli gençler bunlar. Pırıl pırıl karı koca. Akşam onlar rüyamda gördüm. Nasıl böyle rüyama girdi ben de anlamadım. Öyle bir görüyorum ki hani Allah esirgesin. O karı kocayı bunlar küsmüşler. Bak şimdi nereden rüyama girdi? Televizyonda izliyorum ya akşam boşanıyorlar, kavga ediyorlar, kadını aldatıyor kocalarını. Onları e, ayrılıyormuş gördüm, boşanıyorlar.
Kadın evde kalmış, adamı, oğlanı, oğlanın adı da aklıma gelmedi. Bak ikisinin de gelmiyor şimdi. Gelse aslında söyleyeceğim. Ee, sokmuyor eve. Ama birbirlerini seviyorlar. Yine e, nasıl olsa olsun bir mazeretle ikisi bir araya <laughs> geliyor bu gençler. Ben de görüyorum, diyorum ki bunları. E, birbirinizi çok seviyorsunuz. Aranızda hani kötü bir şey de yok. Küçük şeyden kavga etmişsiniz. Diyorum ki toplaşın geriye. Hadi diyorum, bak çocuklarınız var, birbirinizi seviyorsunuz, toplaşın. Oğlan da zaten o oğlan çok iyi bir çocuk. Ee, çalışır, çoluğuna çocuğuna düşkün. Kendi, oğlan Ankaralı aslında. Kız İz, İzmirli. Oğlanın ailesi Ankaralı. Ankara'da oturuyorlar. Ee, işte onları gördüm akşam. Sonra oğlan sürekli geliyor, kazandığı parayı karısına getiriyor, veriyor. Sonra ondan harçlık istiyor. Öyle bir rüya gördüm. Kendime de sabah oturdum. Allah Allah, hayırdır inşallah. Bu ne biçim rüya böyle diyorum. Aa, onlar şimdi bugün merak ettim onlara. İnşallah kötü bir şey yoktur. Bir ara o kızı var onun, liseye giden. Oğlan da küçük. Aa, sen kızının e, kan vermiş annesi. Kan da nasıl olduysa o e, kan tahlilinde bir yanılma oluyormuş bir anlık. O yanılmada onların çocuğunun sanki böyle e, kan kan kanseriymiş gibi bir sonuç çıkıyor. Ve o zaman izlemiştim ben onları. Ve çok üzülmüşlerdi ve ani. Çünkü onlara e, hastaneden dönüş yapmışlar. Kan tahlili çıkınca acil hastaneye gelin, böyle böyle bir durum var. Aile iki gözü iki çeşme köyden ta gittiler İzmir hastaneye. Yani e, kız kardeşi de hanımın e, doktormuş hemen orada. Yeniden tahlil, kaç kere sabaha kadar tahliller yapmışlar ve yanlış çıkmış. Ama düşünebiliyor musunuz? O, o anne sabaha kadar iki gözü iki çeşme. Sen düşünüyor musun ne durumda? Çocuk annesine teselli veriyor kız. Anne benim bir şeyim yok. Ben rahatsız değilim. Hiçbir yerim acımıyor. Hiçbir yerim ağrımıyor. Hiç kötü bir şey yok bende. Ertesi gün neyse böyle kan tahlillerinde bir yanılma olurmuş. Ertesi gün e, tam sonuçlar çıkıyor ama defalarca yaptırıyorlar ve değişik değişik hastanelere kan veriyorlar. Ve sonuçlar temiz çıkıyor. Aile çok sevinmişti ve mutlu mutlu köye döndüler. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir anne baba için, bir anneanne babaanne, dedeleri için ne kadar kötü bir şey, ne kadar zor bir durum. Yani herkes için biz yabancı olarak onlar ağlamıştı, ben ağlamıştım. Onlar ağladı, ben ağladım.
Düşünebiliyor musunuz yani? Akşam onlarla uğraştım ama biraz sonra e, telefonda bu video bittiği zaman e, onları indireceğim oradan şehirden köye ve bakacağım bakalım ne yapıyorlar. Kötü bir durum var mı yok mu? Yani o kardeşlerimize bakacağım. Tabii onları bilen varsa, buradan tanıyan varsa, takip eden onlara buradan çok çok selamlar iletiyorum. İki yavrularıyla çok mutlu olurlar inşallah. O köyde de kendilerini çok sevdirirler. Gayet güzel geçiniyorlar. Düşünün, iki tane üniversite mezunu çocuk burada. Herhalde işletmeymiş onlar e, mezunu. Buradan işini gücünü bırakıyorlar. Gidiyorlar köye yerleşiyorlar. Yani pandemide orada kalıyorlar ve bu işi yapıyorlar. Evet canlar. Evet dostlarım. Benim videolarımı izleyin. Ee, herkes takip etsin. Aile büyüklerinize abone yapın. Çocukların pek vakti yok. Okula gidiyorlar, oynuyorlar. Aile büyüklerinize de abone yapın. İzlemeyi unutmayın. Bana like atın. Mesaj. Sonra nasıl diyeyim? Abone yeniler, yeni izleyenler kardeşlerim. Anneanneye destek. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Olur mu kuzucuklar?